Herkese tekrardan merhabalar. Şekerli ve tuzlu mutfağıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir ve gününüz güzeldir. Bugün sizlere şahane bir tarifle geldim arkadaşlar. Katmer tarifini yapacağız ama tel tel ayrılıyor. Çok muhteşem bir tariftir. Ee, videomuz biraz uzun olacak. Umarım sıkılmadan izlersiniz. Tam aksine keyif alırsınız izlerken. Sizleri bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Hepinize iyi seyirler. Öncelikle uygun bir tabağın içerisine altı su bardağı un aldım. Üzerine bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Güzelce karıştırdım arkadaşlar. Sonrasında azar azar suyumu ilave ediyorum. Toplamda e, iki buçuk su bardağı suya e, denk geldi arkadaşlar. Bu arada ılık su kullandım. Ilık su kullanmanızı tavsiye ederim. Hamurunuz daha pratik ve güzel bir şekilde açılacaktır. Su miktarı arkadaşlar herkeste farklılık gösterebilir. Çünkü e, un kaliteden kaliteye değiştiği için ve ne kadar su içerir herkeste değişiklik gösterir mutlaka. E, o yüzden kontrollü bir şekilde e, eklemenizi e, tavsiye ederim. Hamurumu sadece e, tabağımın içerisinde topladım. Sonrasında masamın üzerine aldım ve güzelce yaklaşık üç dört dakika güzelce yoğurdum. Güzelce yoğurduktan sonra arkadaşlar hiç dinlendirmedim bu arada. E, beze yaptıktan sonra dinlendireceğim. Yaklaşık on on iki adet e, beze elde ediyorum. Bu tarif arkadaşlar gerçekten muhteşem bir tariftir. E, tel tel ayrılan bir tariftir. Ben daha önceden gerçekten bu kadar güzel bir katmer hiç yemedim. Sizlere de mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Bezelerimi yapıyorum arkadaşlar. Hepsini aynen bu şekilde yaptım ve üzerlerini kapatıyorum. Yaklaşık on dakika dinlendireceğim. on dakikanın sonunda arkadaşlar tezgahımın üzerine e, un serpiyorum. Biraz cömert kullanın ununuzu, hiç sorun değil. Gördüğünüz gibi bezem gayet güzel dinlenmiş. Tezgahımın üzerine bezemi aldım arkadaşlar. Sonrasında hafifçe merdaneyle açıyorum arkadaşlar. Sonrasında elimle hamurumu güzelce açacağım. Bu arada elimle açtım ama çok hızlı çekim olmuş. Aslında hızlı çekim olmadı. Hızlı yapmışım. Ben bu şekilde hepsini açtım arkadaşlar ama çok hızlı olduğu için e, sizlere oklavayla güzelce ne göstermek istedim. Nasıl açıldığını.
Onu da gelecek dakikalarda inşallah göstereceğim. Ee, iki yüz gram tereyağı erittim arkadaşlar. üç yemek kaşığı üzerine döktüm. Sonrasında elimle güzelce e, her tarafına gelecek şekilde yaydım. E, lütfen buna dikkat edelim. Her tarafına gelecek şekilde yağ e, değmesine özen gösterelim. Bir tarafını katladım. Bir yemek kaşığı tereyağımdan döktüm. Aynı şekilde her tarafına gelecek şekilde yaydım. Diğer tarafa da aynı şekilde yapacağım arkadaşlar. Bu sayede arkadaşlar tel tel katmerlerimiz olacak. Aynı şekilde bir yemek kaşığı tereyağımdan sürüyorum. Beni bu kısma kadar izlediyseniz arkadaşlar lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımla ilgili mutlaka yorumlarınızı bekliyor olacağım arkadaşlar. Ve üç kata katladım arkadaşlar. Bunu bir kenara alıyorum. Sizlere e, oklavayla da göstereceğim nasıl hamur açtığımı. Çok kolay bir şekilde açılıyor arkadaşlar. E, hamurunuzu da sert yapmazsanız tel tel katmerleriniz olacaktır. Bu son bezemde arkadaşlar sizlere bir göstermek istedim sadece. E, açıkçası ben hepsini elimle açtım. İlk yöntemle arkadaşlar daha kolay ve pratik oluyor. Aynı zamanda arkadaşlar hamurumu açarken unumdan mutlaka destek alıyorum. Özellikle merdanede açmak e, istiyorsak arkadaşlar e, yapışma oluyor. O yüzden azar azar un kullanıyoruz ama çok fazla değil. Hamurumu güzelce açtım arkadaşlar. Sonda dediğim gibi e, hemen üç kaşık tereyağımdan aldım. Güzelce her tarafına sürüyorum. Ve katlama aşamasına geçiyorum. Bir tarafını katladıktan sonra bir, bir yemek kaşığı tereyağımı döktükten sonra diğer tarafını da katlıyorum üzerine olacak şekilde. Ve aynı o tarafa da e, tereyağımdan sürüyorum. Şimdi hemen e, hamurumu katlıyorum. üç kata katladım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi son e, hali oluyor arkadaşlar. Şimdi hepsini kapattım. Yaklaşık on dakika dinlendireceğim. Sonrasında açmaya başlayacağım arkadaşlar. Hemen bir tanesini alıyorum ve açmaya başlıyorum. Bu arada ben merdane kullandım. Dilerseniz hafifçe önce bir elinizle bastırın, sonrasında merdane kullanın. Ama merdane kullanacaksanız bile e, dikkatli bir şekilde kullanın. Çünkü e, katları kalk kalkıyor yani. Elinizden böyle bir destek alarak merdane ile açın.
Bu şekilde açmam yeterli arkadaşlar. Şimdi hemen tavama aktarıyorum. Ee, orta ateşte önceden ısıtmıştım tavamı arkadaşlar. Sonrasında üzerine ilave ettim. Çok kısık ateşte pişirmeyin arkadaşlar. Orta bir ateşte pişirirseniz hem kabaracaktır hem de güzel bir katmer elde edeceksiniz. Gördüğünüz gibi çok güzel kabarıyor. Eğer kabarmıyorsan yani katmerleriniz, demek ki bir sorun vardır mutlaka. Bu arada eğer tereyağı da kullanmak istemiyorsanız hiç sorun değil. Margarin de kullanabilirsiniz. Ben katmerleri yaklaşık otuz saniye otuz saniye diğer tarafa çeviriyorum. Daha güzel bir sonuç elde ediyorum. Gördüğünüz gibi diğer katmerim yaklaşık üç dört dakikada pişti. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Bakın ne kadar güzel kabarıyor. İçerisi hepsi hava. Ee, içerisi bu kadar kabardığı için arkadaşlar tel tel ayrılıyor. Aksi halde e, maalesef tel tel ayrılmayacaktır. Bütün katmerlerimi pişirdim arkadaşlar. Aynen bu yöntemde. Dediğim gibi sadece altını kısık ateşte değil orta ateşte tutun. Daha güzel bir sonuç elde edersiniz. Ee, on iki adet e, katmer elde ettim arkadaşlar. Hepsi tel tel ayrılıyordu. Gerçekten muhteşem bir sonuç ortaya çıktı. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Eğer denerseniz arkadaşlar yorum kısımlarına bırakmayı unutmayın. Sizler katmerimin son halini izlerken ben sizlere veda etmiş olayım arkadaşlar. Bir sonraki tarifimizde, bir sonraki lezzette inşallah Allah nasip ederse görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.